The new season. Well, the players here at the Estadio Santiago Bernabéu can see anticipation of the crowd ahead of kickoff, with their respective league seasons about to get underway. It's Real Madrid up against Bayern Munich, where the atmospheres improve themselves daily. There is a bounce. Ah. Oh.

şey Sen olmasan ne yapardın Koca, bitir hoca Hıh tak, giyineyim, ya Ben olacaktım ki orada, o bilir Sende hava arttı O bilir Are saying to themselves it has been raining for most of the day here at the home of Manchester City. Oh, that's an interesting pass! Can they put it they put it in? Well, they should be. a good run, mix Now, what can he do with it? What's Ne düşüyor ya? Sıfırdan taşıdı getirdi. Ya abi tabii az gol atarsan biz hemen normal. Biz de. Biz de. Bak ya! Allah Allah! Bala bak lan! <laughs> ya böyle bir şey yok <gülüyor> ya. <gülüyor> Hepsi önüne düşüyor. Bunu da izle ya utanma. Müteşem bir video. Utanmadan izle şunu da izle. Utanmadan <laughs> izliyoruz. Şuraya bak. Şuraya <laughs> <Süreye> bak ya. <laughs> Çakrazdan atacak pozisyon yok önüne düşüyor. Hahaha! <laughs> Hahaha! <laughs>

스피나브릭. 자. Oh, 아, 어시키맨 well, Abi, abi. Şunu bu oğlum be. Hata yapacak bu. Biraz daha hata gel yok. gelecek. Belli. Hatası gelecek abi. Bu Keşke açmasaydı. Bilmiyorum açmasay. <laughs> yok, hiçbir şey yapamazdı. Ne <laughs> Bana kaleciye <geleceği> açarsan. <laughs> Haydi Hayde. Aldo Salgren. It is a special place, a stadium every football player needs composure, technique, and oh, no, no. awareness. You certainly need to be tightly marked today. Cut! I'll tie up. on. will do Could be dangerous. I'm not sure. I don't you're up to. I don't know what you're up to. just <laughs> oh, get <laughs> oh, <çok gülüyor> <oğur. gülüyor> vur be abi gitmedim ya <laughs> Göstertti <laughs> bunu hemen. gösterdim bu çatı kalecini. Hemen geldi, hemen. Ya oğlum. Yani, sol ayağına geliyor alt. Niye böyle yapıyorsun abi? Buz vurdu orada, vurmadık ki. So the ball no, rolled into the it that's it, second it's half. It, away, well, this one incomplete. Just <laughs> got it. Take it away. Now the quick counter attack could be on. But then there's need to cover.

vurmuyor, vuruyor. Bitmez. Bitmez, O baskıya kimse dayanamaz. Kalabalığın içinden atmaya çalışıyorsun ya. Fatih Ali'ye gir. Havayı gir oraya. Orada, orada direkt kanada oynuyorsun. Tamam, oynuyorum Oy. işte abi. Gitmiyor tam. çıkıyor <laughs> 지리리신 리리신 지리리신 지리신 리신 지리신 Great to be with you and no problems at all. this that's a useful cross, not really the ideal clearance. And he's he about it oh, he stretch. hardly stretched, somehow able to show for a goal. Mükemmel Bir baslar. <laughs> Great effort to keep that one in play. Davies, a oh, genuine chance. Opportunity missed. <laughs> and the referee's verdict is a sturdy kick. Okay. To make it four. Real chance. Oh, it's cheating. Yeah. Wow. It. advantage by the referee in Bayern's favour. And he's broken free. This yeah. Is yeah. Your Putting too fine a point on it, Rayard really struggled in the first. Just have to make sure they don't get caught on the counter attack. Chance here. Oh, that is an outrageously good stuff. Now, chance attacking possibilities here. Have to pay attention defensively. Well done, I'll shoot that, you know. to oh, the <laughs> <laughs> hiçbir, şey, hiçbir şekilde atamaz. Sadece kaleci canlı. Başka bir.